Rezil olduk Azime. Koskoca Payidar ailesi insanların arasında rezil rüsva olduk. Allah'ım biz ne günah işledik.
Rabbim altından kalkamayacağımız imtihanla sınamaz bizi. Vardır bunun da bir hayrı.
Antakya'nın diline düştük, ona mı yanayım? O kızcağıza mı yanayım? Rezil rüsva oldu. O babasının lafları yenilir yutulur muydu? Ama suç Aziz'in. Öyle kızı tek başına bıraktı, çekti gitti. Hani seviyordu?
Seviyor hanımım, çok seviyor.
Seviyorum dedi, istiyorum dedi. İnsan iki eli kanda olsa kendi nişanını bırakıp çekip gitmez. Ama ben bu uğursuzlukların sebebini biliyorum. O şeytanın arka bacağı Dilruba bu kapıdan içeri girdi ha dedim. Ondan sonra zaten olanlar oldu. O ne kenafir gözlü, o ne fettan anası kılıklı. Gözleriyle çocukları ayırdı. Ha, ay, buldun mu Efnan'ı?
Hanımım, her yana baktım. Bulamadım. Çiftliğe gelen giden bütün yolları yürüdüm. Yok. Herkese de sordum. Kimse görmemiş. Ya sanki yer yarıldı, bizim küçük kız içine girdi.
Ben bulurum.
Nerede bulacaksın gecenin bu saatinde kadın başına? Olmaz.
Efnan'ı bilirim, bulurum ben onu. Tasalanmayın siz.
Nereye gidiyorsun? Tövbe tövbe. E hadi yolun açık olsun.
Gel sen otur gel.
Azime, bu saatte kadın başına gidiyor. Nerede bulacak ayol? Ha gözü de görmüyor. Ha yanından geçse görmeyecek.
Ya hanımım ben sana ne demiştim ilk geldiğinde?
Ne dedin?
O duyuyor, görmüyor dedin ya sen. Ben sana ne dedim? Görüyor. O görüyor. Bir gönül gözü var onun, tuhaf bir şey. Bak ne diyorlar biliyor musun? Onu uçarken görenler varmış. Ha, bak böyle sanki kanatlar, böyle melekler kanatlarından böyle koltuk altlarından tutmuş, onu havalandırıyorlar gibi uçuyormuş o.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Görür o, görür.
Efnan.
Nene.
Efnan. Seni burada bulacağımı tahmin etmiştim.
Başka gidecek yerim mi var sanki? Ne gidecek yerim var ne de kimim kimsem.
Kim demiş onu? Kimse yoksa ben varım. Rabbim bana ömür verdikçe hep senin yanında olacağım. İçini ferahlatıyorsa akıt gözyaşlarını. Bağır çağır. Ama Aziz'le konuşmadan kesin hüküm verme.
Ne konuşacağım ki nene? Belki vazgeçti işte benden. Belli değil mi?
Benim bildiğim Aziz'in çok mühim bir sebebi olmasa çıkıp gitmezdi.
Ben biliyorum sebebini.
Nedir de hele?
O kız işte. Dilruba Hanım. Onunla konuştuktan sonra gitti Aziz. O da haklı ama. Ben de olsam istemezdim yanımda kendim gibisini. Hatta biliyor musun babam bile haklı.
Haklı mı?
Haklı. Dedi ya senin çıktığın yumurtanın kabuğu belli diye. Doğru diyor. Öyle iki tane süslü çul çaput giymekle olmuyor işte hanımefendilik.
Sen çok üzgün olduğun için böyle söylüyorsun. Lakin ben Aziz'in sebebinin bu olmadığından eminim. Aziz değil miydi? Senin peşinden Mısır'a gelmeye kalkan, onca derdini bırakıp da ha? Ne çabuk unuttun.
Bana sen yok ben kimsesizim de dedi.
Hı? Ya senin için onca şey yaptı. Verdiği hangi sözü tutmadı? Hı?
Hepsini tuttu.
Efnan, bunca öfken, bunca kırgınlığın sadece Aziz'e değil, babana da kızgınsın. Yüreğin ilk oradan kırılmış senin.
Ben o adama neden kırılayım ki nene? O adam benim babam falan değil. Benim babam yok. Öldü benim babam.
Sen yok desen de o var Efnan. Aziz seni yalnız bıraktı doğru. Ama bunun bir sebebi var. Kalbinde bir yerde bunu biliyorsun. Lakin babanın sana ettiği zulmün sebebini bilemiyorsun.
Bir insan evladına neden yapar bunu? Nasıl reva görür nene? Şimdi demeyecekler mi arkamızdan? Bu kızın kökü kömeci belli.
Bundan hayır gelmez diye, armut dibine düşer diye. Haklılar. Onun gibi birinin kızını kim ister ki?
Sen onun gibi değilsin. Olmayacaksın da. Sen kendin gibisin. Sen Efnan gibi kalacaksın. Senin yüreğinde fenalık yok. O sebepten sana onca kötülüğü yapan babana bile kızamıyorsun.
Ben kimseyi kıramıyorum, kızamıyorum ama herkes beni kırıyor nene. Üstümden basıp geçiyor herkes.
Efnan, ben senin nenensem, üstünde birazcık hakkım varsa bana bir söz ver.
Tamam nene. Senin benim üstümde hakkın büyük.
Bundan gayrı kimsenin seni hırpalamasına, üzmesine müsaade etmeyeceksin. Babam bile olsa hepsinin karşısında güçlü, dağ gibi duracaksın, tamam mı?
Tamam nene. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama söz yapacağım.
Hadi şimdi kalk eve gidelim. Burada beklemenin alemi yok. Aziz bulur seni. Gel.
Dur nene şunu.
Kimsin?
Benim Aziz.
Aziz. Gel, gel içeri, hoş gel.
Efnan nerede?
Dün gece buradaydı. Çok üzgündü. Bütün gece camın önünde bekledi durdu. Benim içim geçmiş. Uyandığımda yoktu.
Efnan'ı bulup her şeyi toparlamam lazım. Lakin
Lakin ne?
ben kendimi toparlayamazken tüm bunları nasıl yapacağım nene?
Neler oldu Aziz? Ha? Dün gece ne oldu? Sen boşa gitmezsin nişanı bırakıp öyle. Anlat bakayım.
Benim artık bu olanları aklım hafsalam almıyor nene. Babam tahmin ettiğimiz gibi intihar etmemiş. Öldürülmüş.
Bilmesek de bunu baştan beri hissediyorduk. Lakin babanın düşmanı yoktu. Yani kim yapmış olabilir bunu ki?
Babamın Fransızlarla çalıştığını söylüyorlar. Onlarla işbirliği yaptığı için Türkler öldürmüş.
<laughs> Katiyetle böyle bir şey olamaz. Mümkün değil bu. Ben hiçbir ihtimal veremem buna. Çünkü Edip Bey vatanına bağlı biriydi.
Bana Ankara'nın adamlarını bul. Onlarla konuşmam lazım. Sana para getirdiler. Kim bunlar? Bu şehirde nerede yaşıyorlar? Yalvarıyorum nene. Öğrenmem lazım.
Bana müsaade et biraz, onları sana getireceğim. Ama Efnan'ı bul. Her şeyin böyle dağılıp gitmesine izin verme. Toparla kendini.
Aziz abi. Hatice Ana seni çağırıyor.
Niye? Ne olmuş?
Seni bekleyen biri varmış.
Hatice Ana neden seni çağırıyor ki?
Ankara'nın adamı.
Ankara'nın adamını görmek istedin. İşte.
Sendin ha?
Bendim. Bu şehirde her şeyi benden iyi bilen başka kim var ki?
Bana bu yüzden yardım ettin.
Kabul et ki sen de güvendin bana. Nedenini bilmedin ama itimat ettin. Hem de kötü namıma rağmen. Fransızlar babanın ölümünün suçunu bize atmışlar. Edip Bey hiçbir zaman vatanına ihanet etmedi. Aksine bu topraklar için canını defalarca tehlikeye atmış yiğit bir Türktü. O dönem Antakya'da çok şeyin değişeceği, Fransızların bu topraklardan sürüleceği istikamette çalışmalar yapılıyordu. Fransızlar babanın faaliyetlerini fark etmiş olmalı.
O gece ne olduğunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Zaten ne olduysa bir günde olmuş. Öncesinde Fransızlarla babanın ilişkisi çok iyiydi. Ondan hiçbir zaman şüphe etmediler. Baban uzun yıllar Ankara için çalıştı.
Babam bunu bana söylerdi. Fransızlarla iş yapıyordu her zaman.
Biz Ankara'nın vatansever evlatları bunu hiç kimseye söylemeyiz. Ailemize bile.
Babamın sizinle çalıştığına dair bir ispatın var mı?
Paşamızdan gelen telgrafları her seferinde kendi ellerimle teslim ettim babana.
Nerede o telgraflar biliyor musun?
Edip Bey onları imha etmiştir. Onları saklamak güvenli değildi. Hele de Edip Bey gibi biri için. Aziz, beyanımıza itimat et. Çünkü biz seninkini ettik. O yüzden de Ankara sana destek yolladı atölyeni açarken.
Neredeyse babamın hain olduğuna beni inandıracaklardı nene. Önüme öyle şeyler koydular ki. Allah'tan Efnan telgrafı yetiştirdi.
Telgraf nerede bulmuş onu?
Çarşıda bir eline sıkıştırmış.
Kimmiş ki o?
Tanımadığı biriymiş. Ankara'nın adamı herhalde. Efnan. Allah'ın bana en zor zamanımda yardım etsin diye gönderdiği bir melek. O gün çarşının ortasında hırsızlık yapan o oğlan çocuğu gibi kızın hayatımın tam ortasına oturacağını, en güvendiğim insan olacağını hiç düşünmezdim.